Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kopuk dizisi biliyorsunuz büyük umutlarla başlamıştı ama kötü haberler gelmeye başladı Kopuk dizisinden. Reytinglerinin bayağı bir düşük olmasından dolayı arkadaşlar bu hafta yayınlanacak olan bölümle reytinglerine bakılacak ve bu hafta güzel reytingler almazsa maalesef ki Kopuk dizisi yayından kaldırılacak. Tamamen final yapacak arkadaşlar. Yani anlayacağınız bu hafta kritik haftaya giriyoruz. Başrollerinde Seray Kaya, Kaan Yıldırım, Biran Damla Yılmaz'ın paylaştığı Kopuk dizisinin cumartesi akşamı yayınlanacak olan bölümünde reytingler düşük gelirse yirmi dört Şubat cumartesi akşamı yayınlanacak olan beşinci bölümüyle maalesef ki final yapacak. Peki arkadaşlar, sizler Kopuk dizisini nasıl buldunuz? İzleyenler var mı? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Benim de takip ettiğim bir diziydi. Gerçekten Kopuk dizisi efsane bir dizi olma potansiyeli var arkadaşlar dizimizde. Bakalım detaylar geldikçe ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.